Brawl Stars'ta bugün Stu ile girdim arkadaşlar, bakın. O Stu ile harika oynuyormuşum. on dokuz kademe ilerlemişim. Arkadaşlar size ne göstereceğim bakın şimdi. Üf, şunun güzelliğine bir bak. Bu arkadaşlar bunu yumurtadan çıkardım. Mert'te de Godzilla Buzz var. Hatta iki tane kostümü var. Bir tanesi kırmızı, bir tanesi de e, normal kostüm Godzilla Buzz. Beni niye çağırıyorsunuz? Bir de bu var arkadaşlar. İlk çıkardığım kostüm bundan. Üf, şuna bak. Ya hayır. Dur arkadaşlar. Sıra sız etme. Bu arada o benim arkadaşım değil arkadaşlar. Evet değil. Arkadaşlar hadi hemen başlayalım. Ama ben şeye gireceğim. Ee, neyle gireceğim? Derlik diyor. Ben Larry ve Lawrie hiç oynamıyorum ya. Arkadaşlar ben Larry ve Lawrie oynayacağım. Arkadaşlar şey bitiyor. Tabii ki de şehir yıkımı modu bitiyor. Biz Godzilla Buzz almaya çalışırken benim arkadaş benim arkadaş bildiğin iki tane Mert yani arkadaşlar. Tanımışsınızdır. Öldürürüm. Piu. Pat hadi ya. O Nita öldürdü. İyi. Ay ben nerelere ateş ediyorum acaba? Oh. Ya hayır ya. Var Lowry, Lowry mi acı onun adı bilmiyorum da. Şu herhalde şu mavili olan Lowry. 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 Lowry Lowry. Arkadaşlar ben bununla oynayamıyorum. Neden bilmiyorum. Uf ama ben bunu nasıl çıkarttım? Bu efsanevi bir kostüm arkadaşlar. Ve bu arada bu dükkanda satılıyor. Ben, ben de iki tane Robo Mike var arkadaşlar. <laughs> Şaka şaka. Bu sadece markette olduğu için satılıyor yani markette. Şuna bak, robot. Üstünde de güzel bir civcivi var. İyi. Arkadaşlar ben de Barley'nin tam dört kostümü var. Yani üç kostüm. Bir altın Barley, iki akça ağaç, akça, akça ağaç Barley, sin, sihirli so, so ben söylemiyorum. Sihirli şövalye Barley var bir de. Arkadaşlar ilk çıkardığım kostüm Barley'nin kostümü bu. Güzel yani. Güzel bir vuruyor. Ya Barley. Ama ben bununla giriyorum. Barley'le niye gidiyorsunuz diye söylemiş olabilirsiniz. Ben çünkü Barley, Barley ile mük oynuyorum. Mük mük. En, bak en sevdiğim karakter, e, ay, en sevmediğim karakter Pam arkadaşlar. Ben Pam'le oynayamıyorum. Pam'i gizemli star hediyesinden çıkartmıştım.
Tamam, ben bunu alırım. Herhalde. Aldım. Tamam, aldım. Uhu. Arkadaşlar hepten sizi bir kısayım. Belki de çok geliyor olabilir. Ama benim sesim değil. Ha, Jackie. Ne haber Jackie? Hop, Godzilla bas. Ha, hayır. İşte bu sıkıntı var, böyle bir sıkıntı var işte. Hayır, böyle bir sıkıntı var. Barley ya. Barley. Barley. Arkadaşlar biz Godzilla baz alıyoruz. Dur. Arkadaşlar biz Godzilla bazı almaya çok az kaldı. Arkadaşlar bu arada grubumuza katılmak isteyen, grubumuza katılmak istemeyenler. Yok, katılamazsınız arkadaşlar. Evet. Dolu. Dolu. Dolu, katılamazsınız ama adı Cumhuriyet. Biz şu anda bin yüz seksen sekiz yumurta açmışız. Daha dün bin, bine, bin, bin tane yumurta açmıştık en son ya. Dün ama. yirmi beş elmas. yirmi beş elmas almış. Ne iyi. Arkadaşlar bu arada bu arada benim buralarda ben hiç aşamalı oynamıyorum. Ama hiç oynamayacağım zaten. Çünkü ben, ben aşamalı oynamak istemiyorum. Hiç de oynamak istemiyorum. Böyle değişik bir huyum var benim. Ben aşamalıyı altın üçe kadar oynadım. Sonra da bıraktım. Altı dur. Elmasa, elmasa yaparsam güçlendirmeler lazım. Arkadaşımsa ha, biz net kazandık. Ama belki. Yanımda Nita var. Şu karşı takımda. Ne haber Nita? Nita! Sen ultini nasıl da açtın? O duvarların içinden mi geçti az önce? Arkadaşlar şu duvarların içinden mi geçti? Yani şu kutuların içinden mermileri mi geçti o adamın? Ne, koltuğun. Ben bunu arkadaşlar efsanevi star hediyesinden çıkardım bu kostümü. Bayağı iyi. Ha, harika ya. Dın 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 dın. Hop. Hadi. Öldürürüm, öldürürüm, öldürürüm. Net öldürürüm. Hop. Ana. Ha, kaçabildi. Hop. Ben seni öldürdüm ki. Al. Ayını da açamadı. İyi. Atamadı yani. Son kazandım. Ben Rico ile bir daha oynayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar Mert'te klasik Mike var. Yani klasik Dynamike. Oyun yani Brawl Stars daha yeni yüklendiğinde Dynamike, Dynamike'ın gözleri kırmızıydı. Biliyorsunuzdur herhalde ve çok değişik bir animasyonu vardı. İşte o kostüm var arkadaşlar. Mert de iki bin on, iki bin on yedide girmiş herhalde.
Ya da iki bin on sekizde. Arkadaşlar bu arada eskiden Ricochet'le Ricochet'le Rico olmayanlara da Rico veriyorlardı. Eskiden Rico'nun kostümü var. Ricochet diye. Eskiden Rico vardı. Yani eskiden Rico Ricochet'ti. Öyle bir tane kostümü oldu işte. Bye bye Charlie. <laughs> Bye bye. Uh. Hayır ya. Bari ikinci olduk. Oo. Üçünü de aldım. Üç, üç görevi de tamamladım. İyi, iyi, harika, muhteşem. Arkadaşlar, vallahi bende bayağı bir çok ender kostüm, süper ender kostüm var. İki tane de destans kostüm var. Bir tane gizemli kostüm. O da o da tabii ki de Squad Buster Shelly. Shelly var. Bir tane de Robo Mike var. Dynamike'ın en iyi kostümlerinden. Gel. Gel hadi hadi hadi. Hadi. Yok gelmeyeyim. Gelmeyeyim kardeş. Gelmeyeyim, sen beni öldürürsün. Bunun ultisi ne kadar çok uzağa gidiyormuş. Bıdı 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 bıdı. Aa, ama azıcık vurdu. Tamam o zaman ben bundan kaçarım. Squad Buster Shelly. Squad Buster Shelly. Hı, oh. <laughs> Vuramadım. Hadi. Oh, oh. Bu beni öldürür ha. Biliyor musun? Bu beni öldürür. Hop Spike. Spike. Bende de Spike var. Bende. Ih. Bende ender kostümü var Spike. Whee! Oh, azıcık hasar verdi. Azıcık hasar. O benden daha çok hasar verdi. Onun ultili bir şey. Tek attı. Yuh. Hepsi de görev başarılı. Uhu. Ver bakayım. Üf. Eh. Oh yeah, tamam. Olmayacak zannetmiştim. Fatih Sultan Mehmet Han. Oo. Gizemli. Bee'nin kostümü. Vah bari bir destansı bir karakter vereydin ya. Allah Allah. Arkadaşlar ben Fatih Sultan Mehmet Han neden dedim? Çünkü çünkü ben şunu şu kostümü Robo Mike, ben bu kostümü Fatih Sultan Mehmet Han diyerek çıkardım yumurtadan. Bunu da böyle böyle de dedim. Kaiser'in Kaiser'in güzel bir işi bu. Kaiser. Kaiser Kaiser yaptım yani. Yani.
Böyle. Bunu da Kay- Fatih Sultan Mehmet Han diye çıkarttım. Bunu da bu yeni kostümü de hayırlı olsun artık. Bak burada bu var. Çok korkutucu, çok saçma. Çok ama çok saçma bir kostüm o. Yani bak Bee'nin kostümü sevdim bak. Hatta şunu rozetini de sakayım. Dur. Dur dakika. Ender Enderlere rozet vermiyorlardı. Enderlere. Ro- Enderlerde rozet olmazdı. Dur dakika, bende kaç? bin yirmi üç tane mücevherim varmış benim. Arkadaşlar ben bir kostüm alacağım. O kostümle ne olacak bakayım. İşte çok değişik bir kostüm alayım ben. Hangi kostümü alsam? Tamam, bu Max'in kostümü tamam. Mico'nun kostümünü almış mıyım ben? Yok. Arkadaşlar hadi Mico'nun kostümünü alıyorum. Ha bak mak makaron Miko hadi. Hayırlı olsun. Bu Fransalı herhalde arkadaşlar. Şimdi seç. Mico ile oynayayım. Miko yani. Kaç dakika? Oo, bir dakika olmuş. Ama daha bitmeyecek arkadaşlar. Çünkü ben çılgın bir YouTuber'ım. Diğer YouTuber'lar on beş dakika on altı dakika video yapıyor. Ben ise kırk dakika sonra otuz dakika yirmi dakika video çekiyorum. Ama izleniyor mu? İzleniyor. Short videoları bu arada arkadaşlar. Teşekkür ederim. üç yüz seksen dokuz abone olmuşum. Vallahi çok teşekkür ederim. Ve burada bir tane tıt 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 hoppala. Bu sesleri çıkardığımı bilip anlamışsınızdır arkadaşlar. Ama vurma. Ekmek ekmeği yere mi vuruyorsun sen? Ekmek ekmeği yere vurma. Bakayım. Evet vallahi ekmeği yere vuruyormuş. Vay anam vay. Gaz oynayacağım arkadaşlar ben. Gaz çok saçma ve çok kötü bir karakter. Gaz geleli kaç gün oldu? Yıl, ay oldu yani. Ama yine de güzel bir karakter yine de, değil mi? O da güzel bir karakter. Robo Mike, Godzilla Buzz. Bazı kişiler Godzilla Buzz çıkartıyor. Ama ben de ee, efsane bir kostüm çıkarttım bak. Sen niye bana vuruyorsun? Hadi takım olmak istiyorduk. <gasps> Hip bup. Ee, bunu öldüremezsin ki. Ee. Oo, oo, oo. Tamam, öldüremez, öldüremez. Ben şuradan sana bir vursam. Burada hiç kimse yok. Herhalde. Hop. Hi.
Oh, oh. Ya ama bu, bu niye duvarların içinden geçiyor? İşim bitti. Evet. Demiştim. Koruma kalkanı, kalkanı açsam şu anda kazanırdım. Bir şey olmaz bak. Uf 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 diye üf, üflüyor bak kendi kendine. Hayır. Hayır. Angelo hadi bakalım. Angelo sen gücünü görelim. Angelo arkadaşlar mutasyonu tam üç tane tam yani iki tane ok fırlatıyor. Ama bunda mutasyon olmadığı için o yüzden. Ya. Arkadaşlar şu tabelada iki bin yirmi beş yazdığını siz gördünüz mü? Şurada iki bin yirmi beş yazıyor. Acaba iki bin yirmi beşte böyle bir olay yaşanabilir mi? Godzilla, Mecha Godzilla falan. Bak sen almaya çalışacaksın şimdi. Gel. Ya öyle bir kötülük yaptım ki. Yani, yani çok kötü bir... Yani çok kötü yaptım kendi kendime. Vallahi harika yaptım. Çok güzel oldu. Arkadaşlar bakın böyle bir kostümüm var benim. Bu da bir... Bunu ben efsanevi, efsanevi Star hediyesinden çıkarttım. Efsane Star hediyesinden epik bir kostümle çıkabiliyormuş. Vallahi harika bir kostüm. Müthiş bir kostüm. Arkadaşlar bu da mitik bir kostüm. Bu benim ilk mitik kostümüm, hadi bakalım. Squad Buster Shelly. Burası niye çiçek? Kafası, kafan nasıl bir çiçek senin? Arkadaşlar bende de şu Bandita Shelly var. Squad Buster Shelly işte. Squad Busters Shelly. Bir bakayım. O on beş dakika olmuş. İyi arkadaşlar. İyi, harika. Anam vay. Şapak geldi gözüme. Şu an iki vuruşta kutuyu kırıyorum. Oo. Bak bazı kişiler pro. Söyleyeyim, bazı kişiler pro. Ben ben de bazılarını oynayabilirim belki ya. Bazılarını herkes bazılarını oynuyor. Benim bazım yirmi kademe. Rank yani. Gel. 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 Aa, korkak. <gasps> Ultisi oldu. Hı. Miko öleceksin Miko. Dedim ben sana öleceksin diye. <gasps> Oo.
Hayır. Sen benim canımı azaltıp buradaki şeye gelip beni öldüreceğini mi sanıyorsun? Ya öldürdü ama. Aga be. Bulcuk üzülme Bulcuk. Kafana vurduğunu biliyorum ama Bulcuk. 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 Arkadaşlar ben rüyamda bütün karakterlerim otuz beş rankta herhalde. Ya da yirmi, bir tane karakterim yirmi beş rankta herhalde. Evet yirmi beş rankta. Bir tane karakterim yirmi beş rankta. Yani hiç karakterim yirmi beş rank olmadı. Bir bu da klasik bir kostüm. Ender herhalde. Klasik yani oyun daha yeni çıktığında kostüm. Bu Brock. Eski bir Brock. Eski, eski, çok eski bir Brock. Sen benim peşimi bırakmayacaksın. Sen benim peşimi niye bırakmıyorsun? Bu arada bir şey söyleyeceğim. Öleceğim. Öleceğim. Ya şu gitseydi var ya rahatlayacaktım. Şimdi işimiz bitti. Ben Buzz kralıyım. Buzz Buzz. Arkadaşlar bende de Ender kostümü var. Ender kostümü adamdır ya. Ender kostümü eskideki Godzilla Buzz var ya. Godzilla eskideki Godzilla Buzz'a benziyor ve bunun bu hiper şarja bastığında eski Godzilla Buzz'a dönüşüyor. Gel gel gel. Gel gel tık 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 tık. Ha botlar varmış hep. Ben Buzz kral. <gasps> Gel. Gel tamam şimdi gel. Tamam öldü. <laughs> Yanlış yere vuruyor bir de. Tamam. Ultiyi basacaktı. Öldü. Arkadaşlar yirmi ranken çok kolay şeyler geldi. Evet arkadaşlar. Fatih Sultan Mehmet Han. Hayır ya. Gel gel be. Bakayım yuh. Yuh yuh. Şu kadarcık kaldı arkadaşlar. Şu kadarcık, şu kadar. Yumurta gazı lütfen. Arkadaşlar burada bir sürü şey var. Evet böyle şeyler diyor arkadaşlar.
Ha, ben altmış üç tane yumurta kasmışım. Bizim Mert altmış sekiz yumurta kasmış. Ben çünkü iki maç kazandım ki. Arkadaşlar Mert'in artık Leon'u var. Hatta hatta şey olarak Godzilla bazı var bunun. Godzilla bazı var. Godzilla bazı var. Hatta size göstereyim arkadaşlar. Evet, göstermesem daha iyi. Arkadaşlar diğer oyunumuz. Diğer oyunumuz. Eski oyunumu oynayabilirim. Hadi. Evet arkadaşlar. Hatırladınız mı? Shark. Hungry Shark. Evet. En son maç oynamıştım. Ve Kraken'e indirim gelmiş. İyi. Ben bundayım tabi. Ha, gözükmüyor. Hayır, ben bende var bu. Aa, yüz yirmi beş mi? Dur dakika. Yavru vatoz. Ne alaka? Sezon ödülleri. Kaç aldım ben? Aa evet, hiç oynamadığım için. O yüzden hiç de almadım arkadaşlar. Arkadaşlar bizim alanla oynayalım alan. Ha, günlük ödülleri unutmuşum. Diğer günlük ödül. Şu anda ben şuradaki yirmi altına almışım arkadaşlar. Arkadaşlar valla eski oyunum hiçbir zamandır oynamıyorum. Aylar geçti aradan oynamayalı. Vallahi çok eski oldu bu oyun. Şuradaki insanı yersem harika olur. Hı. Öyle bir saat dursam. Ha, uzaya çıkıyor bildiğin. Şuna bak arkadaşlar. Ya bir yesem var ya, altın adam gitmiş. Hayır. Lam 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 lam. Huhu. Uçuyorum göklerde kartal gibi. Bak böyle de karada hızlıca dolaş-, dolaşabiliyorum arkadaşlar. Hop pat. Şurada elektroşoklu abimiz. Yok, yokmuş. Burada hiçbir şey yoktu tabii. No. Oo, Heon mu? Orada ne şey mi vardı? Evet. Uhu. Pat. Seni de. Hoppala. Tamam. Benden daha büyük olan. Uh, no. Burada benden büyük olan bir Godzilla var arkadaşlar. Godzilla gibi diyelim. Godzilla. Hadi bakalım. Godzilla. Neredesin Godzilla? Gibi Godzilla herhalde. Beni yemez. Şu bende altıncım var.
O zaman burada hiçbir şey yoksa burada da şey vardır. Kojira balığı vardır. O onun, onun adı Kojira balığı arkadaşlar. Böyle bir Godzilla'ya benziyor. Altın. Yeah boy. Neden o kadar altın mı? Elmas. Yerlere doğru gideceğim ben arkadaşlar. Şöyle şeyleri falan yıkıyorum. Elektroşoklu abimiz. Wow, çok severdi bizi. Elektrik elektrikli şoklu abimiz artık rahmetli oldu. Arkadaşlar annem odaya gelmişti. O yüzden videoyu durdurmuştum. Ben birazdan kapatacağım arkadaşlar. Yani birazdan. Çünkü dışarı çıkacağım arkadaşlar. Havalar o kadar çok soğuk. Ay soğuk diyorum. Sıcak ki. Oğlum kim beni yiyor? Orada değişik bir şey gördünüz mü arkadaşlar? Böyle değişik bir tane değişik şey vardı orada. Hop, buradan şeyimizi yiyelim. No. Burada bir sürü şey vardır. Ha! Oha! Mega öldürüş. Ben daha gerilere gideceğim. Köpek balığı adam yedim. Ha, bir tane daha yedim. Oha! Yıkmadım, yıkamadım yani. Üstünden geçtim. Evet arkadaşlar. Hop, buradaki şeyi alalım. Hop, aldım. Yedim yani. Oho! Ay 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 lütfen kırayım. Lütfen. Lütfen. Ay var orada. Ay ay ay. Ay kırmak istiyorum. O iyi para ediyor ya. Hayır hayır hayır. Aç. Açlıktan ölmeyeceksin. Açlıktan ölecektim. Hadi. Ay. Hayır. Köpek balığı neyse. Neyse de ayda nefes alıyor. <laughs> Hop. Hadi hızlı ol var ya. Ay yok oldu. Ay gitti arkadaşlar. Ay yönünü bulamayıp gitti. Altın ecem. Vay, hadi ay. Ya ay yok. Ya ayı yemişler. <laughs> Oo, burada bir sürü insan var. Ben niye bunları yemiyorum? Nom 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 nom. Köpek balığı adam. Nom nom. Neyi yedim ben az önce? Aa! Aa! <laughs> Evet, orada benden daha büyük kişiler var. Ay, hadi ay. Var mısın ay? Burada yok. <laughs> Neredeyim ben? Ho, çok erilere gitmişim. Azıcık hızlı gideyim. Tamam. Burada hiç insan yok mu? Lütfen insan olsun. Hı, no. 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 Hadi hızlı yiyeyim. Hızlı. Oradakini yemeyeceğim. Orada kimdi? Ya böyle oyun kasabiliyor arkadaşlar. Sıkıntı yok yani. Orada büyük bir birisi mi vardı? Yoksa ben mi öyle bir şey görüyorum? Yok. No. Kütür kütür. No. Delici öldürüş. Tamam arkadaşlar. Delici öldürüş de bitiyor. Ama toz balıkları beni öldürmenin bug'ını bulmuşlar. Böyle hemen öne bakıyor. Oho, nam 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 nam. Hızlıca yiyorum arkadaşlar çünkü birazdan dışarı çıkacağım. Havalar çok sıcak. Burası insan kaynıyormuş. Uzaya çıkmadan önce ilk yiyeceğim kişi. Nom. Uzaya çıkış. Ay hadi burada mısın ay? Ya ama ay yiyecektim. Ay yiye yiyemem. Oha. Yuh.